Kaos'tan ayrılmayı düşünüyor musun? Abi e-sporu bıraktığın doğru mu? Korona bittikten sonra ne yapacaksın? Direkt kendimi... Turnuvadan kazandığın parayı nereye harcadın? E-spor bir bataklıktır. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte Instagram'dan bana sormuş olduğunuz sorularınızı cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Daha çok böyle videoların, daha çok böyle vlog aslında bu. Vlog videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden desteklerinizden dolayı. Kanalımızda sizlerin sayesinde yedi yüz bin aboneye doğru yavaş yavaş ulaşıyor arkadaşlar. Şu anda akşam saati ama neden şapka taktığımı sormayın arkadaşlar. Saçım yağlı ve birazcık pis hissediyorum kendimi. Ondan dolayı şapka takmak istedim. Duşa girip video çekseydim falan diyen arkadaşlar olacaktır illaki. Üşendim. Şimdi Instagram story'mi ne zaman atmışım hemen ona bir bakalım. elli üç dakika önce Instagram storiesi atmışım arkadaşlar. elli üç dakika öncesindeki story'de demişim ki bana sorularınızı sorun, ben de cevaplayacağım ve bir sürü soru gelmiş arkadaşlar. Ben de şu anda sorularınızı yanıtlayacağım. İçlerinden güzellerini böyle tane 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 ayıklayacağım arkadaşlar. Çok geçmeden hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Oğlum video çekiyorum, video. Ne istiyorsun? Ne? Heh. Ne var ne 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 var? Oh. Talha Aslan sormuş ki diyelim ki P U B G Mobile kaldırıldı veya yasaklandı. Yayıncılığa ve e-spora hangi oyunla devam ederdin demiş. Yayıncılığa rastgele önümüze gelen herhangi bir oyunla devam ederdim. E-sporculuk bölümünü yapmazdım zaten arkadaşlar. Artık e-spordan daha çok arkadaşlar sizleri daha çok eğlendirmeye, komedi, şen şakrak falan birisi olmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnsanlar ne kadar bunu yapmacık bulsa da bir yapacak bir şey yok. Görkem Güngör neden saçlarını kestin demiş. Saçlarım bayağı uzamıştı ve karantina döneminde dokuz Mayıs'ta kestim bu arada. Karantina döneminde arkadaşlar artık bunaldım ve saçımı kestim. Hani çünkü çok çabuk yağlanıyor. Hani sabah duşa giriyorum, akşam yağlanmaya başlıyor. Çünkü karaciğerim yağlı arkadaşlar. Hatta onun da size bir şey anlatayım. Sivilcelerim çok fazla var. Çünkü karaciğerim yağlı arkadaşlar. Bunun tek bir tane çözümü var. O da Roaccutane kullanmak. Yani serotonin ilacını kullanmak. Bu ilaç birazcık ağır bir ilaç arkadaşlar. Aslında ben bu ilacı kullanıyordum. iki ay boyunca kullandım. Daha sonrasında işte her ay ilacı almak için kan tahlili olman gerekiyor. Hani kanında bir bozukluk var mı? İşte hani ilaç kanı bozuyor mu diye sürekli test yapıyorlar arkadaşlar. Ama işte bu koronavirüsü muhabbeti ülkeye geldikten sonra hastaneye gitmemeyi tercih ettim. Yani sivilcem olsun ama hastaneye gitmeyeyim dedim. O yüzden birazcık ara vermek zorunda kaldım. Hala hastaneye gidilebilecek bir durum değil. İşte her şey durum düzene girdiğinde tekrardan ilaca başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Onun da açıklamasını yapayım. Saçımı neden kestim? Sürekli yağlanıyordu. Rahatlayayım dedim. Saçımı kestim. Berberler falan kapalı çünkü biliyorsunuz. dokuz Mayıs'ın öğlen saatinde kestim. Akşama doğru kestim. Akşam saat sekizde miydi? dokuzda mıydı?
Açıklama geldi. İşte on birinde kuaförler açılacak diye. Yani ben de şansıma tüküreyim gerçekten. S H M iki bin beş demiş ki tablete geçince zorlanmayacak mısın demişler. Arkadaşlar hani tabii ki de zorlanacağım. Tablete geçmemin de tablete geçeceğimin de en büyük sebeplerinden bir tanesi artık telefonda şöyle küçücük ekrana bakıp oynamak yerine koskocaman televizyona bakıp böyle tablette dediğimde televizyon, tablete ben televizyon diyorum çünkü çok büyük ekranı var. Büyük ekranda parmaklarımı da şöyle kullanarak güzel bir şekilde rahat rahat oyunumu oynarım arkadaşlar. Çünkü uzun süreli yayın da yapamıyorum çünkü çok küçük bir ekrana bakıyorum. Tabletin tek zor olacak tarafı birazcık ağır olduğu için ağırlığı birazcık can sıkıcı olabilir, bileğim yorulabilir ama gözlerim ağrımasından, gözlerimin bozulmasından daha iyidir diye düşünüyorum. Zorlanacağımı da düşünmüyorum biraz. Kaan abi kaç yaşındasın sen demiş. yirmi yaşındayım kardeşim. on altı Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz doğumluyum. Diğer el sormuş demiş ki P U B G'ye başladığında bir YouTuber olduğunda ailen genel ne tepki verdi? Yani nasıl karşılık verdi demiş. YouTuber olmamla turnuva arasında aslında var ya, bu soruyu burada yine ya da farklı bir yerde bence açı çok güzel, yorumlara yazın. Hani kamera açısı, kamera efektleri güzelse bir yorum yazarsınız arkadaşlar. Ayrıca yorumu da şuna yazmanızı istiyorum. Bunun için ayrı bir video çekeyim. Yani işte hayatım benim nasıldı, e-spora nasıl başladım, e-spora nasıl atıldım, işte hani ailemin tepkisi ne oldu, arkadaşlarımın tepkileri ne oldu, hani bu işleyiş sürecinden size bahsedeyim mi bir videoda. Belki aranızda bir şeyler başarmak isteyen arkadaşlarımız vardır. Hani bir turnuva olsun, e-spor olsun ya da YouTuber'lık olsun. Nasıl bu işe başladığımı belki de benim çekeceğim video sayesinde birazcık motivasyon gibi bir şey olur arkadaşlar. Yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bunun serisini yapalım mı? Yani seriden kastım bunun bir videosunu çekelim mi? Yoruma yazmayı unutmayın. U C istekleri seni rahatsız ediyor mu demiş. U C istekleri beni rahatsız ediyor mu? Evet ediyor. Çünkü Instagram'da o kadar iyi dilekleriyle mesaj yazan insanlar var. Abi seni çok seviyorum kardeşim, başarılarının devamını diliyorum vesaire vesaire gibi yazanlar insanlara cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ama şöyle oluyor. Kardeşim seni seviyorum yazısı burada. Üstüne U C gönderir misin? Hayatımda hiç Royal Pass almadım. Babam Royal Pass almama kızıyor. Bana U C gönderir misin? yüz yetmiş U C eksik bilmem ne. İyi dilekleri olan mesaj buradan kalıyor. Ben mesaj isteğine giriyorum. Aşağı kaydırıyorum abi. U C, U C, U C, U C bıkıyorum ve Instagram mesajlarına bakmıyorum. Cevap vermiyorum. Lütfen benden U C, Royal Pass, on U C gönder, yirmi beş U C eksik yazmayın arkadaşlar. Ben bankamatik değilim. Benim de cebimde bir param var. Çekilişte size telefon vermeye çalışıyorum. Çekilişte Royal Pass vermeye çalışıyorum. Hani bir şekilde bir çekiliş yapmaya çalışıyorum size arkadaşlar. Ama bana bankamatik muamelesi yapıyorsunuz sürekli. Yani şöyle söylüyorum. Yani chatimde ben YouTube'da yayın açtığımda on bin kişi izliyor. on bin kişiye Royal Pass almaya kalksam yedi yüz yirmi iki bin lira para yapıyor arkadaşlar. Ben yedi yüz yirmi iki bin lirayı nereden bulayım? Aylık kazancım benim yedi yüz yirmi iki bin lira olsa diyeceğim ki ya tamam bu ay da sizin olsun diyeceğim de yok, öyle bir dava yok yani.
O para yok bende arkadaşlar. Hani çekiliş yapıyorum on kişiye, on beş kişiye, yirmi kişiye, otuz kişiye, elli kişiye, yüz kişiye, yani bir şekilde bir şey yapmaya çalışıyorum ama daha fazla gerçekten elimden gelmiyor. Umarım inşallah daha fazlası da elimden ilerleyen zamanlarda gelir. En sevdiğin film demiş. En sevdiğim film, ya film yok. Sevdiğim bir film yok. Var da çok eski. Yeşil Yol diye bir film. Büyük ihtimalle sekizinci dokuzuncu izleyişim falandır. onuncusu olsa yine izlerim. Yeşil Yol'u izlemeyi seviyorum. Dizi olarak da The Hundred. The Hundred'ı çok seviyorum. Onun da yedinci sezonu başladı zaten. Devam edelim. Wild Rift oyununda e-sporculuk için uğraşacak mısın demiş. E-sporculuğa uğraşma seviyesine gelmem ama Wild Rift'in videosunu çekerim. Sağ üst tarafa bir kart koyacağım. Wild Rift kanalım arkadaşlar. League of Legends'ın mobil bir oyunu çıkıyor. Reklam değil arkadaşlar. Wild Rift D O W R diye bir kanal açtım arkadaşlar. Şu anda beş bin iki yüz abonemiz var. Sağ üst tarafa bir kart koyacağım. O karta tıklayıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Orada da League of Legends'ın yeni çıkacak olan mobil bir oyununu oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Orada da ligimizi yükselteceğiz vesaire vesaire. Orada da güzel işler başaracağız. Oraya da her gün video atacağız. P U B G Mobile kanalımıza da her gün video atmaya çalışacağız arkadaşlar. Devam edelim. Kaos'tan ayrılmayı düşünüyor musun demiş. Kaos'tan ayrılmayı düşünmüyorum. Böyle bir çabam da olmadı hiçbir zaman. Çünkü hani Kaos'tan ayrılırsam tek takılırım. Tek tabanca takılırım. Herhangi bir e-spor takımından teklif gelirse sadece yayıncı kontenjanı olarak giderim ya da YouTuber olarak. Çünkü benim e-spora ayıracak zamanım yok maalesef arkadaşlar. Hani size günlük dört beş saat canlı yayın mı yapayım? YouTube'a videomu çekeyim? YouTube'a content mi hazırlayayım? Kendime mi zaman ayırayım? Sürekli bir iş oluyor. Yani sadece işler bunlardan da değil arkadaşlar. İşte ne bileyim sponsorlu yayın oluyor. Sponsorun yayınına gidiyorsun. İşte yani bir işin oluyor. İllaki bir işin oluyor. Birisiyle sözleşiyorsun, ona video çekiyorsun vesaire vesaire derken kendine ayırabilecek zamanın kalmıyor. O yüzden bundan dolayı e-spora da ayıracak ne bir saatim var ne başka bir şey var arkadaşlar. Tam kıtır. Tam kırıt. Ta, ta, tam takır. Tam takır. Tam takır. Evet, su, kelimeyi unuttum oğlum. Tam takır YouTube kanalımıza ilerliyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam edelim. İlk sponsorluğun neydi ve neler hissettim? İlk sponsorluğum Omlet Arcade'di. Bu da bir yayın şirketiydi. Yani yayın platformu gibi Omlet Arcade üzerinden yayın açıyordun, uygulamaydı. Oradan iki yüz elli dolara, yani o zamanın parasıyla bin iki yüz elli T L'ye yayın açıyorduk böyle. Yani istediğimiz zaman yayın açıyorduk. Hani belirli bir saatimiz, hatta vardı lan saatimiz. Vardı vardı ya, unuttum pardon. Saatimiz vardı, işte o saati falan doldurmaya çalışıyorduk. bin iki yüz elli lira için vesaire vesaire. Bire Bünyamin demiş ki abi köpeğini kaç yaşında aldın? Köpeğimi yirmi günlükken aldım. Daha elime avucuma falan sığıyordu o zamanlar. Şöyle elimde tutuyordum. Şimdi kocaman oldu benim spam. Ee, hiçbir yere sığmıyor. Şaka şaka. Yani kariyer olarak da hani bu kadar büyüyorlar. Daha fazla büyümüyorlar zaten.
Ben de zaten bu boyutlarda bir şey gold, golden olduğunu düşünsene, şu anda yanımda böyle üzerime zıpladığını düşünün. Zapt edemezdim diye böyle küçük çapta annemin hediyesiydi. Kupayı aldı bana, bu ona bu iti aldı. Zeynep Yaren demiş ki YouTuber'lığı bir meslek olarak yapmanın zor yanı neler demiş. Uykusuz kalmak. Gerçekten uykusuz kalmak. Yani şöyle söyleyeyim. Hatta bunun da bir videosunu yapmayı düşünüyorum. Yoruma yazarsınız hani, hani bir günüm diye bir video yapayım mı? Genelde şöyle oluyor. İkide uyanıyorum. İşte bir yemek hazırlıyorum kendime. Yüzümü yıkıyorum. Yemek hazırlıyorum. YouTube'a video giriyorum. Daha sonrasında akşama kadar da işte hani bugünkü akşam yayında ne yapacağım? Video çekince ne videosu çekeyim falan filan diye araştırma içerisinde oluyorum. Akşam yayına giriyorum. Akşam yayından çıkıyorum. Gece videoyu çekiyorum. Videoyu editini gönderiyorum. Upload'ını yapıyorum. Nasıl bir montaj olacak onun kararını verdiriyoruz vesaire vesaire. Hani boş vakit bulamıyorsun yani, öyle söyleyeyim. Yani dışarıya çıkacaksın. Aa benim ama videom var. Video çekmem lazım. Ya da işte Barış abi arıyor mesela, ne yapıyorsun falan filan, video çekelim. Abi diyorum benim de video çekmem lazım. Hani o kadar çok arkadaşlarına ya da işte Nisa'ya, kız arkadaşıma hani arayıp vakit ayıramadığım zamanlar bile. Hatta şu anda biz konuşuyorduk. Dedim ki şu anda video çekmem lazım. Kapat dedim. O da dedi ki videodan sonra beni ara. Şimdi videoyu bitireceğim. Nisa ile konuşacağım mesela. Anladınız mı? Hani zaman yok. Video çekebildiğim zamanlar hani işim dolayısıyla yapıyorum bunu. O yüzden sürekli bunlar arka arkaya geliyor. Ben de bunaldım zaten birazcık. Şu korona günleri bitse de artık dışarıya çıksak, gerçekten dışarıya da çıkamıyoruz. Ayrıyetten bir bunaltı var zaten. Anlamış değilim. Ne zamandır P U B G oynuyorsun Reis demiş. P U B G iki bin on sekiz yılının Aralık ayında Çin'de çıktı. Yok. Oha lan. Bir dakika, iki bin yirmi, iki bin on dokuz, iki bin on sekiz, tamam. iki bin on yedi. iki bin on yedi Aralık ayında çıktı. iki bin on sekiz nereden çıktı ya? iki bin on yedinin Aralık ayında Çin sunucusuna çıktı. Biz de işte hani Türkiye'deyiz ama hani işte App Store'u, Google Play Store'u falan Çin'e bağlayıp işte biz Çinliyiz dercesine indirdik falan filan. iki bin on yedi Aralık ayında biz başladık. iki bin on sekiz Mart ya da Nisan ayında olması lazım. Global sürümü, hani tüm dünyaya açılmış oldu oyun. Yani yaklaşık olarak iki buçuk seneden beri P U B G Mobile oynuyorum. Efe Yeşildağ demiş ki abi herkes hileyi açık unuttum dediğin için seni eleştiriyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Mizahtan anlamayan insanlar. Hani orada bir nida mı deniyor? Yanlışsam düzeltin arkadaşlar. Nida diye biliyorum. Orada hani bir şey söylemde bulunuyorum. Hani sanki öyle bir şey varmışçasına konuşuyorum ama insanlar o söylemden anlamıyor. Mesela örnek, ben diyorum ki Kaos takımından ayrılıyorum. Cihan abi beni dövdü. Ali bana küfür etti. Amigo ile yeni takım kuruyoruz diye böyle bir canlı yayın esnasında konuştum. Böyle ağlıyor gibi yaptım. Hani üü falan filan yaptım. Hani hiç mi insan ses tonundan anlamaz şaka yaptığımı ya da şey yaptığımı? Hani insanlar Kaos takımından ayrılacağını düşünmüş. Ondan sonra anladım ki abi ne YouTube'daki insanlara şaka yapmak yakışıyor. Hani şaka yapınca anlamıyorlar. O yüzden hiç şaka yapmayacaksın.
Tam takır ciddiyet takılacaksın. Şaka yapınca da anlamıyorlar çünkü kapasite olarak da. Hiçbir şekilde hani dalga geçer gibi de konuşmayacaksın. Dalga geçer gibi konuşuyorsun mesela, hani mesela biz aramızda kaos takımı olarak şakalaşıyoruz abi. Hani diyoruz ki mesela ya Ali sen de ne işte neydi o aptalsın ya falan diyoruz. Attım şu anda. Ondan sonra diyorlar ki hani sen Ali'ye, Ali sen nasıl küfür edersin Ali'ye ya da işte e, işte Cihan abiye ben bir şey söylüyorum mesela, sen Cihan abiye nasıl böyle edersin? Ya biz aramızda şakalaşıyoruz abi, hani bizde şöyle bir şey var, hani oyunun içerisinde dozun zaten yükseliyor. Oyunun içerisinde parlayabiliyorsun, oyunun içerisinde patlayabiliyorsun. Daha sonra biz yine aileyiz abi. Takım değiliz. Kaos takımını sil. Kaos ailesiyiz biz. Biz şakalaşıyoruz, eğleniyoruz, keyfimize bakıyoruz. Hile diyenler de arkamız neredesiniz? Yok. Anladın mı? Hile diyenler de arkamızda hile diye şey yapmaya devam edebilirler abi. Hani zaten eski performansımdan eser kalmadı ama. Mesela az önce konuştuğumuz sorunun üstüne neden Ali'yi dışlıyorsunuz diye soru gelmiş. Dışlamak değil arkadaşlar. <laughs> Dışlamak değil değil. Hani anlayın, espri. Hani neyse da, arkasına konuşmayacağım. Ondan sonra doktorun kalktı falan muhabbeti oluyor yani. Girmeyeceğim o muhabbetlere zaten. Videoda kaostan ayrıldım demişsin. Ayrılıp sonra tekrar mı birleştin? <laughs> Yeter! Mezarcı ile neden anlaşamıyorsun? Susun lan, video çekiyoruz. Bağıttırmayın arabanın egzozlarını. Ergün Limon demiş ki abi sence başarının sırrı ne? Başarının sırrı tamamen samimi olduğumu düşünüyorum. Kendi açımdan bilmiyorum ama genelde yaşı büyük insanlar böyle benim samimi olmadığımı düşünüyor. Birazcık gencim, hızlıyım. O yüzden hani böyle durgun durgun video çekemem ya da böyle şey olamam, anladınız mı? Hani o yüzden sizi daha çok eğlendirmeye yönelik videolar çekmeye çalışıyorum. İnsanlar bunu ne kadar doh şımardı, doh yine boş yapıyor, doha bak yine bilmem ne egosu okşandı bilmem ne gibi yorumlar yapsa da çok da umurumda değil zaten. Beni izlemeye devam edebilirsin. Ya da izlemeyip takipten de çıkabilirsin, sorun değil. Ben sadece işime bakıyorum, eğlendirmeye çalışıyorum. Bu hani beni iyi oyunculukla değil de insaniyetimden dolayı beni tebrik edin. Hani abi çok iyi oynuyorsun diye değil de kardeşim çok iyisin. Hani ee, hani iyi oynuyorsun diye ben övülmek istemiyorum. Beni tamamen şey diyor ya, ne kadar iyi kalpli birisi, ne kadar işte eğlenceli, ne kadar şen şakrak birisi, işte ne kadar temiz kalpli birisi diye anımsanmak istiyorum. Aslında tamamen olay bu. Hani anladınız mı? Çok umurumda olan şeyler değil yani. İnsanların benim hakkımda yapmış olduğu kötü yorumlar, şımardı, gerizekalı, salak falan filan değil. Hatta ben Instagram story'imde paylaşmıştım. Abi U C gönderir misin? Abi U C, abi U C, abi U C. Son story'ime cevap gerizekalı salak mal bilmem ne küfür etmiş. Ondan sonra şey yapmış. Hani çocuğun profiline giriyorum. Çocuk daha ufak on yaşında. Annesi salmış, vermiş tableti eline, git demiş YouTuber'ların hepsine tek tek küfür et demiş. Birisini yakalayacağım. Ondan sonra şikayette bulunacağım. Gideceğim babasına diyeceğim ki bakın diyeceğim, benim oğlunuz diyeceğim bana bu yorumu yaptı. Bana küfür ediyor diyeceğim. Babası da gidecek, babası dövecek onu, böyle pipisini koparacak, haberi yok da. Her neyse. Neyse da devamında sinirleneceğim ben yine. Dur devam edelim.
Abi ayda ortalama kaç T L kazanıyorsun? Bu arada iyi bayramlar abi demiş. İyi bayramlar kardeşim benim. Emirhan Bakrel sormuş. Eğer doğru telaffuz ettiysem kardeşim. Aylık ortalama YouTube üzerinden kazandığım, Nimo T V'den yapmış olduğum yayından kazandığım, artı yapmış olduğumuz YouTube'da sponsorlu reklamlar, sponsorlu işler, ayrıyetten sponsorlarımdan yaklaşık olarak toplamda aylık olarak elli ile yetmiş arasında bir gelir elde ediyorum. Bu arada Instagram'da iki yüz bin olmamıza çok az kaldı. Alihan ekrana şu tarafına bir yere koyarsın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. iki yüz bin olmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Şans eseri sizi vurup da sizden prim kasanlar hakkında Kaos ekibi olarak ne düşünüyorsunuz demiş. Teşekkür ediyorum sorun için kardeşim. Bir şey düşünmüyorum. Aslında düşünüyorum da hani Kaos ekibinin bir şeyi düşündüğünü düşünmüyorum. Benimle aynı düşünceye sahip olduğunu inanıyorum. Demek ki o arkadaşlar gözünde o kadar iyi oyun oynuyoruz ki bizi vurduklarında sevinip YouTube'a video atacak kadar düşmüş insanlar. Ya da işte TikTok'a olsun, MikTok'a olsun, Insta'ya olsun, oraya olsun, buraya olsun. İnsanlar da işte onlara alkışlıyor. Helal olsun, Doh'u vurdu. O zaman sen Doh'tan daha iyi bir oyuncusun. Oo sen mezarcıyı mı vurdun? Oha o zaman sen mezarcıdan daha iyisin. Aa bu çocuğu da şu vurmuş. O zaman bu Arap ondan daha iyi oy- Oğlum böyle bir kavram mı var lan? Oğlum solo oyunda iyi olursun ama takım oyununda da iyi olmak zorundasın. Hani ölürsün, ölebilirsin. Yani hile değilsin, öleceksin. İlla ki öleceksin. Hani bu oyun ölme ve öldürme üzerine kurulmuş bir oyun. Zaten öleceksin abi. Hani biri seni vurduğunda ondan iyi olmuş olmuyorsun maalesef kardeşim. YouTube'a beni öldürdüğün zaman videoyu at, primini kas, her zaman arkandayım kardeşim. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Abi korona bittikten sonra ne yapacaksın? Direkt kendimi Akasya A V M'ye atacağım. Starbucks'a ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Korona günü bitti dediler. Hatta şöyle olsun. Starbucks dedi ki ben yarın şubelerimi açıyorum dediği anda beni ondan sonraki gün Akasya A V M'deki Starbucks'ta bulabilirsiniz. Onu söyleyeyim bir kere. Hani kahve içmeyi gerçekten çok özledim. Vallahi çok, artık açılsın. Öldüm öldüm yeter. Artık Starbucks'a gitmek istiyorum. YouTube'a başlamadan önce buraya kadar geleceğini düşünüyor muydun? Aslında şöyleydi bizim Cihan abiyle. Cihan abi bak, YouTube kanalımız yirmi bin abone olsa ya da on beş bin abone olsa, canlı yayın açsak YouTube'dan yüz elli iki yüz kişi izlese au hayale bak diyorduk. Ama sizlerin desteği sayesinde çok büyük bir ortam oluşturduk. Çok büyük bir kitlelere, çok geniş bir kitleye hitap etmeye başladık. O yüzden öncelikle Allah'a, sonra da sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şimdi YouTube canlı yayınlarımız on binin on beş binin üzerine çıkıyor. Tabii kutu açılımları on bin on beş binin üstüne çıkıyor da genel olarak sekiz bin dokuz bin YouTube'dan izleniyor. Nimo T V'de de dört bin beş bin kişi anlık olarak bizi izliyor arkadaşlar. Çok büyük bir sayılara ulaştık. Çok büyük bir geniş kitleye yayıldık. O yüzden size minnettarım. O yüzden telefon çekilişi yapıyorum. O yüzden Royal Pass veriyorum elimden geldiğince çekilişle. Instagram D M'den abi uç, abi uçe ver, abi uçe verir misin yazanlar değil de hani çekilişle vermeye çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden desteklerimi, hani sizin bana desteğinizi ben de bu şekilde bir nebze de olsa Vermeye çalışıyorum. Turnuvadan kazandığın parayı nereye harcadın demiş Hamza Sözer. Hamza, turnuvadan kazandığım parayı ilk turnuvadan Ukrayna Kiev'den kazandığım iki bin beş yüz doları sistemime harcadım. Canlı yayın yapabilmek için ve YouTube'a yapabilmek için canlı yayın ekipmanlarına ve YouTube sistemine harcadım. Yani bilgisayar donanımına harcadım. Cihan abi arıyor. Alo.
Five minutes later.
Konuştum geldim. Ne anlatıyordum ben ya, unuttum. Ha, turnuvadan kazandığım parayı nereye harcadım? Bilgisayar sistemine yatırdım. Daha sonrasında zaten kazandığım turnuvaların ücreti hala yok. Örnek veriyorum. otuz bir Haziran'da R T K turnuvasında yedincilik elde ettik. Kazandığımız para kişi başı değil, iki bin beş yüz dolar takımca. Kişi başı beş yüz dolar para yapıyor. Şu anda o para iki bin beş yüz T L yapıyordu. Sanki işte yastığın altına koymuşçasına şu anda üç bin beş yüz lira para yapıyor. on bir aydan beri ben turnuvadan kaos takımı olarak para alamıyoruz. O yüzden biz turnuvalar yerine YouTube'u ve yayıncılığı seçtik. Çünkü turnuvada kazandığım para gelmiyor. Çok zor. Geliyor, illaki geliyor ama bak on bir ay olmuş. Yani düşünsene bak, ben bu evin kirasını ödüyorum. Cihan abi evli, çoluğu çocuğu var, bir kira ödüyor. Bir ailesini geçindirmeye çalışıyor. Bu adam turnuvaya girse, turnuvada birinci oldu, on bin dolar para kazandı Cihan abi mesela, atıyorum şu anda. on bin dolar para ne zaman gelecek? Bugün geliyor, hadi yarın geliyor, yarın gelecek, hadi gelecek bilmem ne. Bu ayki kirayı nasıl ödeyeceğiz? Hala para gelmedi demek yerine aylık olarak düzenli parasını alıyor. Merak etmeyin, zaten şu anda e-sporun içerisinde olan bütün insanların bir buçuk iki sene içerisinde hem YouTube'da aktif olarak göreceksiniz hem de herhangi bir yayın platformunda yayın açarken göreceksiniz arkadaşlar ve benim söylediklerimin aynısını söyleyecekler. E-spor bir bataklıktır. E-sporu bıraktın doğru mu demiş Ömer Arif Türker. Evet, e-spor tarafıyla artık ilgilenmiyorum. Hani işte kardeşim turnuva yapıyoruz, işte gel katıl da, hani bunlar değil de daha çok P U B G Mobile'in resmi şahsı bize dese ki turnuva var katılır mısınız diye seve seve gideriz. Ama A kişisinin B kişisinin düzenlediği turnuvalara maalesef katılmıyorum. Evet arkadaşlar, sorularımız böyleydi, cevaplarımız da böyleydi arkadaşlar. Ee, bilmiyorum ne düşünüyorsunuz, yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Böyle güzel bir vlog yapmak istedim. Ee, ayrıyetten Instagram'da iki yüz bin olacağız, takip ederseniz sevinirim. Ekstradan ben bir günüm nasıl geçiyor diye video hazırlamak istiyorum. Bunu yapayım mı, yorumlara da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Vlog videoların devamının gelmesi için bu videoya sağlam bir like bekliyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.